Seviniyoruz ya, seviyoruz ya Hz. Muhammed Aleyhisselam'ı. Sevgi bir ispat ister Müslümanlar. Sevgi bir ispat ister değil mi? Mesela her biriniz Allah acılarını göstermesin, evlatlarınızı seviyorsunuz değil mi Müslümanlar? O sevginin gereği gece gündüz onların şu fani dünya hayatında rahat etmeleri için mücadele ediyorsunuz. Hanımlarınızı seviyorsunuz, kocalarınızı seviyorsunuz hanım kardeşlerimiz. Onları kırmamak için, onları üzmemek için, efendim onlarla aranızın soğumaması için her şeye dikkat ediyorsunuz. Aman ben böyle yaparsam hanım kızar diyorsun. Şimdi evde huzursuzluk olur. Ben böyle yaparsam kocam kızar, bundan hoşlanmaz, evde huzursuzluk olur diyorsun. Sevdiğini üzmemek için onun sevdiklerini yapmaya, sevmediklerinden uzak durmaya çalışıyorsun. Doğru mu? Doğru mu ya? He, şöyle sesiniz çıksın ya. Uyumayın. Sevdiklerinizi üzmemek için onların sevdiklerini yapmaya, sevmediklerinden uzak durmaya çalışıyorsunuz. Şimdi şu mübarek gecede muhterem Müslümanlar, şu kubbenin altında toplanan kardeşlerime, bu Müslümanlara Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı seviyor musunuz desem, bana derler ki, Hoca Efendi ayıp ediyorsun ya. Ayıp ediyorsun. Bize bu soru sorulur mu? Biz bunu kendimize hakaret addederiz. Böyle bir soru mu olur? Hiç bu cemaate efendim sen peygamberini seviyor musun diye sorulur mu? Sorulmaz Müslümanlar, haklısınız, doğrusunuz. Sevginizi ispat edin diyecekler size, haberiniz olsun. Tamam mı? Yarın ahiret meydanına çıkınca diyecekler ki Ayşe'yi sevdin, Fatma'yı sevdin. O sevginin bir ispatı vardı. Efendim gecenin karanlığında, efendim sokağın köşesinde belki perdeyi açar da bir an göz göze geliriz diye saatlerce soğukta beklemiştin. Hazreti Muhammed Aleyhisselam sana perdeyi açsın diye hiç çırpındın mı sen diye soracaklar, tamam mı? Oğlunu seviyordun, kızını seviyordun. Azıcık hastalansalar gece sabaha kadar fabrikadan gelmiş yorgunsun, ayakta durmaya takatin yok. Ama azıcık hastalansa sabaha kadar başında nöbet tuttun. Uyumadan sabah bir daha gittin ona helal rızık kazanmak için çalışmaya. Oğluna kızına sevgini ispat ettin sen. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a olan sevgini neyle ispat ettin diye soracaklar bize Müslümanlar, tamam mı?
Cevabınız hazırsa ayaklarınızın altını öpmeye hazırım ben de. Ama cevap hazır değilse Müslümanlar, şu fani alemde o cevabı hazırlamadan ahirete, ebedi aleme gitmeyelim kardeşlerim. Sevgi ispat istiyor. Bazen dünyanın sevgisi mecnun ediyor adamı, değil mi? Mecnun'a diyorlar ki, yahu sen ne acayip adamsın diyorlar be. Ne acayip adamsın. Sokağın ortasında uyuz, hastalıklı bir köpeğe sarılmış Mecnun, onu böyle seviyor, gözlerinden öpüyor. Sen ne acayip adamsın diyorlar ya. Bu pis hayvana sarılır mı hiç? O Leyla'nın mahallesinin köpeği diyor. Tamam mı? O Leyla'nın mahallesinin köpeği. O gözlerle Leyla'yı gördü, ben Leyla'yı gören gözleri öpüyorum diyor Mecnun. Sen Muhammed Mustafa'yı seviyorsun ya hani, sünnet diyorlar, hemen burun kıvırıyorsun. Aman canım diyorsun be. Aman sünnetmiş, olmasa da olur diyorsun. Ne demek bu biliyor musun? Sünnetmiş, yapmasak da olur. Muhammed Mustafa'sız olur diyorsun sen, öyle mi? He? Ben Muhammed Mustafa'yı seviyorum ama onun sünneti olmasa da olur. Yok kardeşim yok. Kendini aldatıyorsun, kendini kandırıyorsun. Muhammed Mustafa'sız olmaz Müslümanlar. Kul, Habibim söyle onlara, İn küntüm, şayet siz tuhibbunallah, Allah'ı seviyorsanız, Allah'ını seven Müslümanlar, eğer Allah'ı seviyorsanız fettebi'uni, Muhammed Mustafa'nın izinden gideceksiniz sallallahu aleyhi ve sellem. Başka yolu yok bu işin. Zaman neyi gerektirir? Hoca efendi, zamana, zemine göre hareket etmek lazım. Bugün de bütün sünnetler yapılmaz. 1400 sene önce yapılan şeylerin hepsi bugün olmaz. O zaman şimdi deveye binelim, arabalara binmeyelim falan vesaire. Var ya bazı ahmaklar böyle. 1400 sene önce Hazreti Muhammed aleyhisselam ne getirdiyse kıyamete kadar Müslümanlar, kıyamete kadar o geçerlidir. Biz onun talibiyiz. Biz onun mübarek ağzından çıkan her sözün talibiyiz. Hadis diyor canım, hadis. Bırakın hadisleri diyor. Kur'an ne diyor biliyor musunuz Müslümanlar? Estaizu billah. وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى.
İn huve illa vahyun yuha. Benim Muhammed'im diyor Cenab-ı Hak. Benim Muhammed'im ve ma yantiku anil heva, hevasından, hevesinden, kendi kafasından konuşmaz. İn huve illa vahyun yuha. O konuşuyorsa benim ona vahyettiğimi konuşur diyor. Muhammed Mustafa'nın ağzından çıkan vahiydir diyor Allah. Ama Müslümanım diyen ahmak hadis boş verin diyor ya bu hadisleri. Kur'an'a bakın siz diyor. Kur'an'a baksan Muhammed Mustafa'yı göreceksin. Kör adam, Kur'an'a bakmaktan acizsin. Kur'an'ı göremiyorsun. Kur'an'da Muhammed Aleyhisselam'ı göremiyorsun. Ne konuşuyorsun sen ya?